Kıymetli müminler, bu haftaki cuma hutbemde sizlere çok hassas ve özel bir konuyu işleyeceğim. Bu haftaki hutbemin konusu kul ve kamu hakkı ile ilgili olacaktır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekum vehşev yevmen lâ yeczî vâlidun an veledih. İlâ âhiril âye sadakallâhul azîm. Ey insanlar, Allah'a karşı gelmekten sakının ve öyle bir günden sakının ki o gün kişi babası adına, babası da evladı adına hiçbir fayda ve menfaat yarar sağlayamayacaktır. O gün herkes yapıp ettikleriyle, ameliyle baş başa kalacaktır. Ve bütün kul hakkı ihlalleri o gün iade edilecektir. Hesabı verilecektir. Ve Yüce Rabbimiz ben bu hususa karışmayacağım buyuruyor. Dünya hayatının cazibeli oluşu, maddi imkanlarınız, gücünüz, asaletiniz, mal varlığınız asla sizi aldatmasın. Şeytan da Allah'ın rahmetine güvendirerek, mağfiretine güvendirerek sizi kandırmasın. Kıymetli müminler, yarın hesap günü Allah'ın huzuruna toplanacağız. Yarın gelmeden kul hakkı ile ilgili hususu iyi değerlendirelim. Kul hakkı ile ilgili varsa birbirimize olan ihlallerimiz helalleşelim. Rabbim bizleri bu hususta ihlaslı, samimi ve şuurlu ihsan eylesin. Allah'a emanet olunuz.